Kök hücre vericisi kardeş doğmasına yönelik tüp bebek tedavisi, hasta çocuk sahibi olup tedavisinin başka tıbbi bir yöntemle mümkün olmaması ve tıbben zorunlu görülmesi halinde hasta çocuğun tedavisi için preimplantasyon genetik tarama yapılarak uygun kök hücre vericisi kardeş doğmasına yönelik tüp bebek tedavisi kurumumuzca karşılanmaktadır. Kemik iliği transplantasyon merkezi bulunan 3. basamak sağlık hizmeti sunucularınca hasta çocuk adına düzenlenecek hastalığın belirtildiği, genetik uzmanının da yer alacağı sağlık kurulu raporu bulunmalıdır. Uygun sağlık kurulu raporu ile yapılacak kök hücre vericisi kardeş doğmasına yönelik tüp bebek tedavisinde kurumumuzla sözleşmeli üremeye yardımcı tedavi merkezlerinde yapılma şartı haricinde normal tüp bebek tedavisinde aranan şartlar aranmamaktadır.